Şimdi Bonab şehrinde böyle yol üstü e, bir restorana geldik. Bizim hani böyle yollarda oluyor ya, aynı kafada bir yer.
Şehrin ismi değil.
Bonab şehrin ismi değil mi?
Yok yok. Genel bu.
Gutar.
Bu
Gutar.
Bu
Gukır. Ne buranın ismi? <laughs> Ha, ismi ne buranın?
Buranın ismi Bukan. <laughs>
Bukan. Ha, Bukan. Neyse, burası Bukan diye böyle yol üstünde bir yer. Yol üstünde bir restoran. Biraz acıktık. Tansiyonlar düştü. <laughs> Şer yiyelim en iyisi ya. Bunların şimdi ismi ne bunların?
Cüce.
Cüce.
Cüce diyelim.
Deveyle cüce.
Tavuktu.
Yanında böyle bir yer. Biz birazdan cüce yiyeceğiz.
Turşu.
Ha, onlar meze mi? Ne bunlar?
Turşu yemeğin yanında yeriz.
Turş. E tamam, alalım.
Evet.
Bu?
Lite.
Yani?
Havuç de, patlıcan de, onlar hepsini ezmişler makinede.
Herse gibi.
Sarımsak de.
Denenebilir bence. Ha, bu da böyle bence değişik bir şeyler. Bunlardan olabilir. Ha, fena hoş ama ha. Benim hoşuma gitti. Hijyen şartları çok iyi gözükmese de yiyeceğiz, başka çare yok. Ha, bunlar bira değil bu arada. Bunlar alkolsüz malt içecekleri ama çok lezzetli. Bizim Türkiye'de şey var ya, Maltana, ona benziyor. Ayran zaten ayran. Onu biliyorsunuz. Ama buranın ayranları kafayı yemiş. Bu kadar net söylüyorum. Mükemmel ötesi ya. Hafif ekşi böyle, tam bana göre. Bunlar da kolayla Fanta gibi bir şey. Coca-Cola'nın çakması mı? Johnson's Cola. Johnson Cola. Kola da değil zaten ya. Fanta.
İndi həmən gəlmiş, onu deyim baba, bu əslən bir şey bilməz.
Ha, gel, gel. Gel otur.
Sistem güzelmiş ha. Hey, döküldü orada. Sayın ne çorbası bu?
Mercimek. Belə şey, buğda.
Kırmızı da su kırmızı.
Buğday bu ya. Aynen.
Hı, buğdadan havuç.
Buğday havuç çorbası. Güzel. Tuz ekleyince güzel oldu. Çok çok lezzetli ama çok fazla ekşi bir turşu.
Hı.
Hani resmen yerken dilin uyuşuyor ve şu an uyuştu.
Sabah süper yetecek.
Ah.
Sen süper gece yarısı yetecek Hemdan istirahət edəcək.
Çok uyuşuyor.
Hem tarihi yer hem İran'ın Pəhləvilərin.
Bu da bildiğimiz karışık turşu.
Bu yoğurtdan salatan, aynen cacık.
Bildiğimiz cacık bu ya. Bizde de var bu. Cacık. Bizde sarımsaklı olur. Sizde nasıl acaba? Çok yamalı da.
Sevdin mi? Bu çorbadan sen içmemiştin.
Sen yaptığın bu değil miydi?
Yok.
Hmm. Tuzu koyunca güzel oldu.
Ben yaptım sadece havuçtan patates ama bu havuçtan.
Tuz koymayınca leş, leş gibi. Tuzu koyduktan sonra güzel oldu.
Burada çünkü çoklu insanların tansiyonu olur. Tansiyonlar olduğu için evet.
Hmm, tuzlu şey annemle.
Biz diyoruz tuzsuzun çaresi var, tuzlunun çaresi yok.
Annemler gibi yiyorlar. Hmm, bize tam tersi diyorlar. Tuzsuz oldu mu çöp at gitsin deriz. Yok be, şaka söylüyorum. Aynı şey bize de var. Ee... <laughs> Hep bunlar latifeler ha. Cüce değil mi?
Cüce değil.
Hiç atma ne?
Valla bizim kebaplar daha iyi.
Hemedan Baba Tahir.
Hemedan Baba Tahir. Valla gördüğünüz şey festival değil. Hemedan'a geldik. Baba Tahir'in oradaki turistlerin kaldığı böyle minik çadır kent gibi bir kafa. Şimdi biz de bir tane çadır açacağız. Yani <sighs> buraya koyuyoruz değil mi? Şuraya dedin değil mi? Yani burası düz. İran'da resmen böyle bir gelenek var. Turistler direkt e, şeyde kalıyor. Çadırlarda, kendi çadırlarını getiriyorlar. Böyle açıp kurup içerisinde kalıyorlar. Ki bence mükemmel bir olay. Merhaba. Merhaba.
Biz bugün akşam Həmədandayıq. Sabah buralar dolanacaq.
Cebrail.
Kəblayı.
Cebrail.
Kəblayı Sümeyye.
<laughs>
Sen
Hadi iyi geceler. Orada ne yazıyor?
<laughs> Orada yazmış burada çadır kurmayın.
Orada mı kurmayın diyor.
Hı.
Burada kurun diyor.
Ee, bu yerde kurmak olmasın. Ama o kurduğu yerler yazmış. Bostanı şehri.
Burada kuramayız normalde çadırda yani.
Etraf hep böyle. Bu Baba Tahir'in etrafı hep böyle dolu böyle şeylerden.
Şunlar çok güzel ya. Şunlar çok iyi, çok şeker. Tipim kaydı resmen ha. Çadır alıp götürmezler değil mi?
Yok be.
Yiyip be. Ya ben lav suratımı yıkayayım, suratımı. Maymun gibi oldum ya. Bak bak. Bisikletçiler de var.
Afati ailesi gəldi.
<laughs> Ekber Necdet. Değişik ekmek gibi bir şey ama.
Buranın eski breki. Pürek derler.
Ekmek?
Ekmek. Eski ekmek.
Eski ekmeği.
Əli mənə də yolla
Tatlı ama.
Tatlı ve şirin.
əki nənəm
Şirindi.
Tatlı.
nəşəstən yaxşı, mənim xoşum.
Şirin, tatlı, hoş, nahoş, mis, oh.
Hafizəsi olub əksam.
Silla be.
Yenir.
Bir de əks
<laughs> Sevincini ağlıyor.
Ya hayır. Buna buna binmiş diye gelin siz de binin.
<laughs> Ah, teşekkür ederiz.
Diye ona binmiş. Bəli.
Ben. İster misin bilmek?
Diye hoş olasınız.
<laughs> Teşekkürler.
Teşekkürler söyle.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Buna binmiş, sonra demiş ya buna binmirəm, geçirəm o tekiye. Bunda belki korkmuyor.
Ha, buna gitmek istiyor.
Buna da binmiş, onda da korkmuş.
Onu alıyor.
Bazıları da böyle ata binirler, etrafını geziyorlar.
<laughs> Bizim orada da var bu tarz şeyler. Biliyorsun. İzmir'de özellikle.
Oo, sıraya bak.
Allah. E biz bileti alacağız da şeyler o sırada. Biz...
Söyledim, biz alırız.
Onlar nasıl girecekler şeye?
Buradan vereceğiz.
Ha. Ama sıraya girelim. Ha. Sizin bu şeyiniz mi?
Evet, Novruz'dan.
Tamaşa mı diyorlar? Ha, Noel Baba gibi.
Vallahi
ارباب
Hocam burada
سال نوتون مبارک، عید نوروز شما مبارک باشه. خیلی خوش اومدین، انشالله بهتون خوش بگذره بابا. عید نوروزتون مبارک.
Da Noel Baba. Değil mi?
Noel yo Nevruz.
<laughs> Nevruz Baba. <laughs> Aynen aynen Nevruz Baba.
Fatih biz çocukken burada durup arkadan fotoğraf çekmiş.
Hadi büyüdük gene çekelim mi?
Evet. Ben nasıl çıkıyor?
Sen çok yaşa çıkıyorsun, çok yaşa. O şimdi bak girişte ben sana söyleyeyim.
Hı.
Eğer Farsça bilmiyorsan sana yüz elli riyali sokuyorlar.
Hayır.
Ne o?
Dolardan yazmışlar.
Riyal diyor. Ya ben sana söyleyeyim.
Bilmiyorum ben.
Thank you bro.
Neymiş?
Burasının şimdi ismi ne? Sayıda buraya girdik ama hiç şey yapmadık ha.
Aramgay Baba Tahir.
Aramgah Baba Tahir. Ha ben çözdüm ama.
Baba Tahir şair.
Şair.
Evet.
Şair için böyle bir şey mi yapmışlar?
Evet.
Yuh.
Yay.
E türbe gibi ama.
Onun şiirlerini yazmış.
Hmm.
Burada da mezarıdır.
Türbe gibi yapmışlar. Şi, bayağı o zaman ünlü bir şair. Zaten kimse bu Farsça kısımları anlamayacağı için şöyle hızlıca geçiyorum ben. Oo, Çin'i. O yüzden o dışarıdaki Çiniler bundan sebep mi? Hı? Error verdi. <laughs>
İrfan. İrfan işindeymiş.
İrfan.
İrfan, İrfan işindeymiş. Evet.
İrfan yani şey doktorluk mu?
İrfan.
İrfan?
Evet.
Ar
Doktor.
E, tatlı şeyler e, bu ne derler şeyde yazayım.
İbn Sina.
Evet, yok, İbn Sina yok, yok, Baba Tahir. Ama asıl adı Hakim.
karıştırma.
Hekim. Yani işte İbn Sina gibi doktor gibi değil mi?
Hakim, evet. Evet. iki yüz, e, sekiz yüz elli derler de, hə? sekiz yüz elli il bundan qabağıymış.
Ha, bundan sekiz yüz elli yıl önce.
Buranı düzəldən baş, o zaman Rıza Pəhləvi düzəldibdi. Rıza Xan Pəhləvi. O, o da buranı, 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 evet, buranı düzəltmə.
Kur'an'ı düzenlemiş mi? Farsça, ha burayı düzenlemiş.
altmış səkkiz il bundan qabaq, altmış doqquz.
altmış sekiz yıl önce burayı düzenlemişler.
Evet. Evet. Sonra bir baş tökülüb, xarabından olar.
Bozulur.
Bozulup, ondan sonra tekrar yirmi yeddi il bundan qabaq bir başda buranı tərmim ediblər.
Yenilenmiş.
Evet.
Ha, yirmi yedi yıl sonra tekrar düzenliyorlar.
Evet.
Restorasyon yapıyorlar yani anca.
Gel mezarından da.
Şimdi mezarına da bakalım. Oo, mezar çok şekilmiş ama. Anıtkabir gibi.
Bu da mezarının üstü.
Göğe açılıyor. Mantıklı. Baba Tahir buranın bayağı ünlü şairlerinden biriymiş esas. Ee, Emin anlattığına göre bayağı eski dönemlere dayanıyor değil mi? sekiz yüz dokuz yıl. sekiz yüz dokuz yıl öncesine dayanan birisi. Buranın Atatürk'ü diyor. Tam net anlamadım ama.
Yo, e, ş- şarkıda, şarkı
Atatürk yok.
Şey, şey, yani ha şey buranın bayağı eski e, şeylerinden, e, şair ve bestekarlarından biri.
yüzünden atasöylüler burada.
O yüzden dolayı çok çok fazla şey veriyorlar değil mi? Önem gösteriyorlar.